Değerli konuklar, bugün sizi 90'lı ve 2000'li yılların Türkiye'sine, her sabah gazete manşetlerinden önce göz attığımız, akşamları ise ana haber bültenlerinin sonunda gülümseyerek beklediğimiz hayali bir kasabaya götürmek istiyorum. Hatırlarsınız, kovboy şapkaları, kasaba şerifleri ve hiç bitmeyen siyasi çekişmelerin yaşandığı o meşhur yer Bizim City. Salih Memecan'ın kaleminden çıkan bu dünya sadece bir karikatür değil, Türkiye'nin en çalkantılı dönemlerinin bir nevi çizgi belgeseliydi. Bugün bu efsanenin nasıl doğduğunu, neden bu kadar sevildiğini ve neden sessiz sedasız hayatımızdan çıktığını konuşacağız. Her büyük eserin arkasında etkileyici bir hayat hikayesi vardır. Salih Memecan 1952 Giresun doğumlu, ODTÜ mimarlık mezunu ve Amerika'da doktora yapmış bir isim. Ancak onu karikatüre iten şey aslında bir zorunluluktu. Memecan çocukken kekemeydi ve kendini ifade etmekte zorlanıyordu. Kelimelerin yetmediği yerde çizgiler devreye girdi. Kendi deyimiyle konuşamadığı için karikatürist oldu, şimdi ise karikatürist olduğu için konuşmalara çağrılıyor. Amerika'da Washington Post gibi dev yayınlarda karikatürleri basılan Memecan, 1991 yılında Türkiye'de Sabah gazetesinde Bizim City serisini başlattığında basın tarihimizde bir devrim yaptı. Karikatür artık iç sayfalarda gizlenen bir detay değil, birinci sayfanın yıldızıydı. Peki neydi Bizim City'yi bu kadar özel kılan? Memecan, Türkiye'nin siyasi gündemini vahşi batı temalı hayali bir kasabaya taşımıştı. Kasabanın şerifi Sülü Süleyman Demirel, Kalameti Şerif Tansu Tansu Çiller ve Targıt Turgut Özal gibi karakterlerle halkın çok iyi bildiği siyasi figürler birer mizah öğesine dönüşmüştü. 1994 yılına gelindiğinde bu dünya televizyona taşındı. ATV ana haber bülteninin sonunda Ali Kırca'nın Bizim City anonsuyla başlayan o 30-40 saniyelik sessiz animasyonlar 7'den 70'e herkesi ekran başına topladı. İlginçtir ki bu animasyonlar sessizdi. Karakterler sadece mimikleriyle konuşurdu. Bu hem prodüksiyonu hızlandırıyor hem de mizahın evrensel dilini güçlendiriyordu. Tabii siyasi mizah yapmak her zaman bıçak sırtı bir iştir. Bizim City'de zaman zaman tartışmaların odağında kaldı. Özellikle 2010 yılında Kemal Kılıçdaroğlu'nu tasvir eden bir karikatür ve 8 Mart Kadınlar Günü ile ilgili bir çizim büyük tepki topladı. Memecan kendi dünya görüşüyle çizdiğini söylese de tarafsızlık eleştirileri hiç bitmedi. Asıl büyük kırılma ise 1 Ocak 2015'te yaşandı.
O güne kadar iktidara yakın olmakla eleştirilen Memecan çok sert bir hükümet eleştirisi içeren karikatür yayınladı. "Hiç ne oldum demeyeceksin. Tecrübe konuşuyor" mesajıyla biten bu çizim, uzun yıllar süren Sabah gazetesi ve ATV serüveninin sonunu getirdi. 22 Nisan 2015'te Bizim City kapılarını tamamen kapattı. Bugün Bizim City'nin resmi sitesi kapalı, o meşhur kasaba sessizliğe bürünmüş durumda. Salih Memecan artık sadece Limon ile Zeytin karakterlerine odaklanıyor ve siyasi karikatürden emekli oldu. Bizim City'yi özlemle hatırlamamızın sebebi sadece gülmek değil, en gergin siyasi atmosferlerde bile mizah yoluyla nefes alabilme imkanımızdı. O çizgiler bize en ciddi meselelerin bile bir gün karikatürleşeceğini hatırlatıyordu. Konuşmamı videoda da belirtilen o duygusal kareyle bitirmek istiyorum. Bir köşede solmuş bir gazete, diğer yanda kapanmış bir ekran ve kasabanın sessizliğinde gökyüzüne bakan bir karakter. Evet arkadaşlar, Bizim City'nin hikayesi şimdilik tozlu raflarda kalmış gibi görünebilir. Ama biz o kasabanın ruhunu, o zekice yapılmış ince mizahı ve sabahları gazeteyi açtığımızda yüzümüzde oluşan o tebessümü gerçekten çok özledik. 'Bizim City'yi özledik' demek aslında sadece bir karikatürü değil, siyaseti mizahla yumuşatabildiğimiz o günleri özlemek demek. Şimdi topu size atmak istiyorum. Eğer siz de 'Bu kanalda tam da böyle bir mizah rüzgarı essin, biz de kendi gündemimizi kendi çizgilerimizle değerlendirelim' diyorsanız, bunu mutlaka yorumlarda belirtin. Hatta gelin bir adım daha ileri gidelim. Belki de kendi modern kasabamızı, kendi karikatür dünyamızı birlikte oluştururuz. Sizin fikirleriniz, sizin mizah anlayışınız bu kanalın yeni rotasını belirleyebilir. Eğer bu nostaljik yolculuk hoşunuza gittiyse ve bu tarz içeriklerin devamını, hatta belki de kendi City'mizi kurmamızı istiyorsanız, henüz yapmadıysanız kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve en önemlisi, 'Bizim City'yi neden özlediniz?' sorusunun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin desteğinizle bu kanal sadece bir izleme platformu değil, hepimizin ortak mizah durağı olacak. Bir sonraki videoda, belki de yeni bir dünyanın ilk çizgilerinde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın, mizahla kalın, hoşça kalın.